Lobisinden yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hafta ortasında bir çarşamba günündeyiz. Hava ısınıyor yavaş yavaş. Hava ısındıkça motorcu dostlarımız da yollarda çok çok fazla görüyorum. Geçen Şaşmaz, Şaşmaz'da on on beş tane e, bir grup sürüş yapıyordu ama e, trafik polisi de hepsini çevirmişti. Umarım her şey yolunda gitmiştir onlar için. Günaydın Koros, saatler olsun. Tabii hava güzelleştikçe, güneşi gördükçe ekip, grup sürüşleri de çok daha keyifli hale geliyor. Öyle interkomunuz varsa, yani sürerken sohbet ediyorsanız, e, grup sürüşlerinde grupla sohbet edebiliyorsanız çok daha güzel oluyor. Bizim de yeni planlarımız var. Hafta sonu için günübirlik çevre, çevredeki yerler, Ankara çevresi, Kızılcahamam, işte Kesik Köprü, Köprüköy, Karagöl, Çubuk. Günaydın Yiğit, keyifli tıraşlar herkese. Edip abiyi de gönderdik. Ee, ışıklar içinde uyusun diyelim. Yavaş yavaş ısınalım. Sabunum Cella'ydı bu hafta. Güzel sabun. Acı badem kokulu Cella. Herkesin bildiği. Ama İtalya'ya gittim. İtalya'da Cella yok. Yani olacak şey değil. Demek ki onlar günlükte kullanmıyorlar mı? Aslına bakarsanız ben gittiğimde Roma'da yani süpermarketler var tabii ki de bizdeki gibi. Süpermarketlerde Proraso haricinde çok az şey bulabildim. Fakat e, orada bir de önceki videolarda var, şu an ismini hatırlayamıyorum ama yani merkezde, merkezi bir yerde geleneksel tıraş ürünleri satan bir e, dükkan diyelim. Büyük market değil de dükkan. Orada genelde İngiliz ve Alman ürünleri vardı. Yani öyle bir yerde de Cella'nın olmaması Çok tuhaf gelmişti bana o dönem. O videoyu da arayıp bulabilirsiniz. Roma'da Roma'da bir tıraş mıydı neydi? Öyle bir başlığı vardı. Geçen sene değil, ondan önceki iki bin yirmi üç olması lazım. Evet, yavaş yavaş başlayalım. Cella'nın üzerindeki suyu döktüm. Şimdi fırçama yükleyeyim. Günaydın Samet ve Handan. Minicik bir kase. Galiba aa, evet, şey bu Cella'nın geniş bir kasesi de çıktı. Biraz farklı, e, görseli falan da farklı. Şimdi hatırladım. Extra shaving de vardı. Hatta bir arkadaşım satın aldı bunu. Fiyatı da biraz bundan yüksekçeydi. Ee, ne oldu bilmiyorum. O memnun kaldı mı kalmadı mı, şu anda yok. Gördüğüm kadarıyla stokta. Ee, bir de Cella Bio çıkmıştı. Bio. Cella Bio. O da, onu da eski videolarda bulabilirsiniz. Cella Bio'yu. <laughs> Yusuf. Yani yıllardır video çekiyoruz. Doğru söylüyorsun. Yani ilk videolarla başlayanlar şimdi üstad oldular. Şöylece yüklüyorum. Ustura tıraşı. Evet. Ben biraz D E'ciyim ama yalnız kurt ustura tıraşı da gerçekten ustura tıraşını da anlayabiliyorum. İnsanların neden sevdiğini. <clears throat> Şöyle bir yükleme yaptım Cella'yla. Huhu. Ha, buradan düşecek gibi ama şunu kaldırayım. Aha, o da bir efsane tabii ki. Berberde ustura tıraşı. Genelde jiletli usturadır ama kendinize ait çelik usturanız varsa Kendinize ait çelik ustaranızı da götürüp berberden beni bununla tıraş et diyebilirsiniz. Kendi havlunuzu, kendi ürünlerinizi tıraş sonrası, tıraş öncesi neyse. O da ayrı bir keyiftir. Damat tıraşı ayrı bir keyiftir. De Sultan. <laughs> Devam edelim. Yüzümüzü ıslatarak başlayalım. Oo, güzel. Ah, bıçağı takmadım. Bıçağım yeşil. Seven o'clock. Tıraş aletimde Merkür Reis günaydın. Merkur Progress kısa sap. Bıçağı yerleştiriyoruz. Şöyle iki parça. Şu çentiğine dikkat ederek takıyoruz. Çentiği gördüğünüz işaret var şurada. Ha, şöyle çok daha iyi gözüküyor. Merkur Progress. iki ayarına getiriyorum. iki. Yani herkes ayarlı tıraş aletlerinde böyle bir güzelliği var. Herkes istediği agresiflik seviyesine getirip hmm, şunun kokusu. Kimileri sevmiyor bu acı badem kokusunu ama ben sevilmeyecek bir yan bulamıyorum. Yani bir tıraş ürünün de acı badem kokusunun olması da başlangıçta biraz tuhaf gelebilir insana. Evet, mis gibi. Gerçekten mis gibi. Acı badem kurabiyesi gibi. <laughs> Neyse, kurabiyeden bahsetmeyelim Ramazan'da. <laughs> Dün T S E'deydim. T S E'de iç denetçi eğitiminde. Bu TÜİK'in arkasındaki binada.
TÜİK. TÜİK'in arkasında köhne bir bina. Yani binanın da biraz elden geçmesi lazım. Çok eskimiş. Dökülüyor. Evet. <laughs> Beğenmeyen izlemesin tabii ki de. Kimseye zorla izletmiyoruz. Geleneksel tıraşı da herkes benimsemek zorunda değil sonuçta. İlk perde. Sakal çıkış yönlerinde. İki. İki ayarında. Açıyı tutturuyoruz. Evet. Bu açının otuz derece olduğu söyleniyor. Hmm. Oo. Yalnız kurt. Sen ne iş yapıyordun? Bunu daha önce konuşmuş muyduk? Aha. Meslektaşız desene o zaman. Sen de bulundun mu daha önce T S E'nin binasında? Seul'den Barış. <laughs> Yani sen de benim Swiss Otel'de olduğum gibi mi Seul'desin? Yoksa gerçekten mi Seul'desin? Şurayı iyi görelim. Yakınında. Okey. Hakan Koramlar sana da. İlk perdeyi tamamladık. İkinci perdeye geçelim. Oo. İyi tıraşlar Macar.
Hı hı. <laughs> Dümdüz Seul. <laughs> Çok güzel. Gezmeye mi gittin? Benim de önümüzdeki günlerde bir Ramazan'dan sonra bir yurt dışı planlıyorum. Evet. Biletimi falan aldım. Bakalım oralardan nasıl yapacağız yayınımızı. Henüz planlayamadım. Belki yap yaparım. İş için değil. Turistik. Orada bir arkadaşım var. O da birkaç seneye dönmeyi planlıyor. O dönmeden ben de bir göreyim oraları. Hakan, nereye yolculuk dedin? Katar'a. Kotor'u gördük de Katar'ı görmedik. Bir de Katar'ı görelim. Turla değil. Dedim ya arkadaşım var. <laughs> Modumuz değişir. Belki. Ha, ikide bıraktım yine ikinci perdede. Şimdi üç, üçte demeyeyim ama düzeltmelerde indireyim, bire indireyim ayarını.
İkinci perde de gayet iyiydi. Evet Tahir, şimdi şöyle tersten aldığımız zaman tahriş olabilir. Çok haklısın. Ama cildini iyi tanıyacaksın. Tahriş olan yerde asla bir daha, ben sadece şu bölgede tersten alabiliyorum. Ee, başka da tersten aldığım bir yer olmuyor. Dolayısıyla e, ona dikkat etmek lazım. Ha, bu düzeltmeler kisvesiyle üçüncü perde de oluyor ama olsun. Buna da hani yabancılar over shaving diyorlar. Yani aşırı tıraş. <laughs> Bırakamıyorsun yani. Yerleri tahriş etmeden. <laughs> Adnan günaydın, iyi sabahlar. Herkese hayırlı tıraşlar. Şurası böyle tersten alabildiğim bir bölge. Ha. Oo. Yani beni takip edenler biliyorlar. Özbekistan'a bir gitmiştim. Pek bir şey bulamamıştım Özbekistan'da geleneksel tıraş adına. Biri aldım ayarını. Bir. Teşekkürler Barış. Sen de bayağı geziyorsun o zaman. Bir Seul, bir Kazakistan. Evet Hakan, üç ay uzattıysan sana artık bir ustura yakışır herhalde. Ya da önden bir makineyle kısaltman gerekir. Progress güzel alet. Evet. Progress güzel. Tasarım farklı. Tıkanma derdi yok. Şu tahliye kanallarına bakar mısınız? Yani inanılmaz geniş boşluklar var burada. Evet. kırk beş. <laughs> Ne yaptın Barış? Yani bütün dünyayı dolaşmışsın. Bravo. Şimdi şuralar şöyle bir yoklayalım. Hmm. Çift gıdık yöntemiyle. Hmm. Şu fırçadaki sabunu kullanıyorum.
Hafif kalan yerleri. Aynen tıkanma yapmıyorum. Hoş tıkanacak kadar da biriktirmiyoruz öyle. üç aylık bir sakaldı herhalde. Hiçbir tıraş aleti üç aylık sakalda dayanamaz. O nedenle onu ilk önce bir e, ilk önce bir makinayla kısaltıp ondan sonra belki tıraş olmak lazım. Enes, herkese günaydın. Keyifli tıraşlar sana da. doksan bir R Parker Koros. Çok güzel bir noktaya temas ettin. Tebrik ederim. doksan bir R var mı acaba? Var mıydı önceki videolarda ama satmış da olabilirim. Ama bir Parker'ım var. Şöyle Hele Zombie e, ayarlı mı? Ayarlı değil. He, Hele Zombie e, sap kısmında bir bölüm var. E, onu kullanabilirim diye düşünüyorum. Olur. Parker kullanalım. E, doksan sekiz R miydi? Bir, bir dönem bir Parker da almıştım. Çok agresif gelmişti. Onu da satmıştım. Öyle hatırlıyorum. Ama e, şey var elimde. Black Beauty sapına benziyor. Bendeki Parker. O duruyor hala. Yani şu an dolabımda değil ama dolaba sığmadığı için ürünler. <laughs> Ee, yok Enes, öyle bir şey ben yaşamadım. King C. Hemen şuradan göstereyim King C'yi. Yani bir tarafının daha agresif olması, hiç ben öyle bir şey yaşamadım. Bayağı da çok kullandım King C'yi. Parker ustaları. Evet, Parker güzel bir marka gerçekten. Güzel ürünleri var. Hindistan'da, Hindistan menşeli bir firma. Şimdi bir soğuk suyla durulayıp tıraş sonrasında yine bir tıraş sonrası kremle devam edelim. Bu Wow. Yani havalar ısındı ama su hala çelik gibi. Fatip mi Hakan? Fatip. Yani agresif tıraş aleti seviyorsan tavsiye ederim. Fakat ben agresif e, sevmiyorum. Agresif sevmiyorum. O nedenle <clears throat> Fatip bana çok agresif geliyor. İki tane Fatip var elimde. Bir tanesi açık taraklı. Son derece agresif. Eski videolarımda var. Önceki videolarımda. Bir tanesi de gentle, güya yumuşak. İşte o hani sonradan üretti onu <clears throat> Fatip. Ee, sonradan ürettiği e, yumuşak olsun diye üretti ama adamlar dayanamadı. Gentle dediği tıraş aleti de agresif. Ama bir gün kullanabilirim tabii ki. O da agresif. Dediğim gibi agresifse bir de şöyle bir dezavantajı vardı. Onu hatırlıyorum ben. Fatip suyu tutuyordu. Tıraş aleti, fırça değil. Suyu tutuyor. Çok iyi silkelemek lazım. O suyu tuttuğunda sonra tekrar başladığında sen yüzünde uygulamaya o su köpüğün üzerine akıyor tekrar. Öyle bir şey hatırlıyorum. Aa, ne yaptın yalnız kurt? Böyle bir şeyler geldi. Fatih'le ilgili söyleyebileceklerim onlar. Tıraş sonrası <laughs> Razora sentetik kullanmadım. Razora sadece sentetik miydi, karışık mıydı? Mixed. Domuzla karışık da vardı sanırım Razora'da. Sentetiğini kullanmadım. Bir arkadaşım aldı. Belki ondan alıp deneyebilirim. Ee, ama Semogue'un hem yok, porsuğu da yok. Semogue'da şey var bende. Domuz kılı Semogue'lar var. <clears throat> Domuz kılı daha çok beğendiğim için e, suyu tutması, ısıyı tutması, O uçların çatallanması zaman içerisinde, yumuşaması, bunlar gerçekten domuz kılında e, çok onu ayrı bir noktaya taşıyor. Fakat kremlerle de porsuk ve sentetik fazlaca fırçam var. Belki de otuz tane fırça var. Bir kısmı da farklı kutularda. Enes. Evet, Swiss Otel lobisinden yayınımız yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Geleneksel tıraşa gönül vermiş herkesi canlı yayınları izlemeye, birlikte sohbet etmeye. Biz de <laughs> Swiss Otel lobisindeyiz ama Türkiye'deyiz yine de. Güzel ülkemizde her nerede yaşıyor ve tıraş oluyorsanız ihtirastan sual olmaz diyoruz. Hobileriniz, tutkularınız kimseye sorgulatmayın, izin vermeyin diyorum. <laughs> Saatler olsun, sana da afiyetler olsun Adnan, Barış, saatler olsun herkese. Canlı yayınlar pazartesi, çarşamba, cuma sabah sıfır yedi on beş. Bir sonraki canlı yayınımız hem ufak bir değerlendirme. Bu ürünler çok yaygın, çok fazla kullandım. Çok değerlendirme yapmaya da belki gerek yok. Yeni ürünler değil. Fakat olsun, yine de birkaç kelam edelim. Cuma sabahı, cuma yayınında değerlendirme yapalım. Cuma'ya kadar kendinize iyi bakın, delikanlı kalın, adam kalın. Sabah enerjiniz de daim olsun diyerek benden sonra da enerjinizin sürekli kalması ve daim olması için gelsin sabah enerjimiz e, lafıyla, bu sözlerle müstesna e, Süper F M doksan nokta sekiz <laughs> onun reklamını yapmış oluyorum. E, Doğan Can'ı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.